Burası Hekimhan. Gideceğimiz köyün adı Hekimhan, Aşağı Sazlıca ve Yukarı Sazlıca var. Saraylı ve Dikili de bu yol üzerinde. Burada da İğdir ve Ballıkaya köyü, Salıcak, Arguvan. Ama hedefimiz Aşağı Sazlıca. Aşağı Sazlıca'ya giderken yolun üzerinde Aşağı Sazlıca'ya bir buçuk iki kilometre uzaklıkta olan bir maden ocağını gördüm ve görüntülüyorum. Müthiş bir doğa tahribatı, müthiş. Şimdi burası Aşağı Saz.
Burası Hekimhan Aşağı Saz,
Aşağı.
Aşağı Saz.
Mıç, Mıçolar, Mıçolar Mahallesi.
Mıçılar Mahallesi. Ama Haydar Ağa'yı da unutmayalım.
E, ta, tabii, tabii.
Haydar Ağa baş tacı.
Haydar Ağa baş tacı.
Hayda, bi, bi, ben Haydar Ağa'nın oğluyum.
Evet.
Torunları, oğlu, torunu, torunu.
Çok iyi. Peki Kamil, e, burada ne yetiştiriliyor ya da neyle geçiminizi sağlıyorsunuz?
Bura eskiden hayvancılıkla, hayvancılık daha fazla ilerideydi.
He.
Sonra da kayısıya başladı. Gençler tabii gidince iş yaşlılara kaldı. Yaşlar da kayısıya başladı. Kayısı, ceviz.
Evet.
En fazla ağırlık kayısıyla cevize verildi buralarda.
Zaten Hekimhan cevizi Türkiye'de bilinen ünlü bir ceviz. Değil mi? Öyle bir marka.
Ceviz de işte bu soğuğa dayanmadığı için insanlar da artık cevizden de soğudu.
Hekimhan evet. Hayır. Hekimhan cevizi.
Dur bakalım kayısıyla ne olacak? Kayısı da bir ara para etmeyince, para etmeyince insanlar bunu da bırakmaya başladı. Bir kısmını kes, kesmeye başladı.
Evet.
Bu senede, bu senede e, soğuklardan dolayı hiçbir mahsulün hiçbirisi yok.
Dondan dolayı.
Evet, ondan dolayı.
Evet.
Hiçbir, hiç yani yemeğe, yani ilaç için meyve olarak hiçbir şey yok.
Vahap, sen ne diyeceksin canım? Var mı söyleyeceğim bir şey?
Abi öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Memnun ettiniz bizi. İşte biz de buradayız. Malatya'dayız.
Tatilde geliyoruz, bağ bahçeye bakıyoruz.
Babana yardım ediyorsun.
Evet, hafta hafta içi de işimize gidiyoruz bu şekilde.
Yardım edin.
Evet.
otuz yedi yıl sonra sizin gibi dostlarımızla tanıştığımızdan dolayı size
kırk yedi yıl.
kırk yedi, kırk yedi, otuz yedi değil, kırk yedi.
çok teşekkür ederiz. En büyük şerefi kurdu siz bize verdiniz.
Teşekkür ederim. Ben buraya kırk yedi yıl önce geldiğimde Haydar abi beni misafir etti.
Evet.
Bir hafta kadar burada öğretmenlik yaptım.
Muhtardı, o zaman muhtardı.
No, no.
Meğer muhtardı.
Bir hafta kadar beni burada ağırladı.
Muhtar.
Ondan sonra başka bir yere tayinim çıktı. Evet.
Aynen öyle oldu. Evet.
Gökhan yavrum, senin diyeceğin bir şey var mı?
Hocam hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk Gökhan'ım.
Bizi çok memnun ettiniz. Başka da diyeceğim bir şey yok. Sağ olun.
Peki Gökhan, sen burada kalmayı mı düşünüyorsun yoksa başka bir yere gitmeyi mi?
Yok hocam, Malat Malatya'dayım zaten. Burada abimle beraber bahçe için gelip gidiyoruz.
Malatya'dasın. Askerliğini yaptın mı?
Yaptım hocam.
Evli misin?
Yok, bekarım.
Oğlum elini çabuk tut.
Elini çabuk tut, doğru
Olur mu?
<laughs>
söylüyor. Elini çabuk.
Hakkı sana iş düşüyor burada ha.
E ben zaten işin büyüğü benden <laughs> yana.
Olur mu? He. Kamil sen de tamam.
Ama bunlar kazanacak,
Memnun oldum. Sağ olun.
Aynı şekilde.
Başım da ne, ne, ba, bana düşecek iş için başım üstüne.
getirip elime koyacaklar. Ben de düğünlerini yerine getireceğim.
Peki. Ondan şüphem yok. Peki.
Onlar benim canım ciğerim.
Teşekkür ederim. Biraz da sazın merkezine gidelim.
Teşekkür ederim.
Te, teşekkür, bize teşekkür ederiz.
Sazlıca'ya niye saz diyorlar?
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Çok büyük bir şeref verdiniz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Hocam sazca duyduğum kadarıyla e,
Bu şeref size ve bize çok çok, çok önemli.
Sağ ol.
bataklık, sazın bulunduğu bölge bataklık, sazlık, kamış, o tür şeyler, otlar varmış.
Ha.
Ondan dolayı oraya sazlık demişler.
Ha. Anladım şimdi.
On, evet, sazlık demiş.
Peki teşekkür ederim. Bir de o tarafa doğru gidelim.
Buyurun hocam.
Şimdi Hekimhan ilçesine bağlı Aşağı Sazlıca köyüne geldik. Kamil İkiz kardeşimiz bize e, şimdi Sazlıca hakkında bilgi verecek. E, önce şunu söyleyeyim Kamil, bu Aşağı Sazlıca kaç haneden oluşmuş?
Şimdi şu durumda yüz haneye yakındır.
Yüz haneye yakın. Peki e, gençler nerede? Hiç yok genç mahallede.
Gençler, gençler hep dağıldı. Gençlik olarak kimse kalmadı. Yine aynen biraz önce söylediğim gibi, anlattığım gibi.
Kimse kalmadı. Evet.
Yazın, yazın bahçeye falan geliyorlar. İşte bahçeye gelip bakıyorlar. Ama kışın yirmi otuz hane ancak kalıyor. Bu karşı, karşı Hecip Deresi.
Peki ben buraya Dere Hecip Deresi.
Hecip Deresi, o karşı Hecip Deresi.
Peki tepe?
Yani o Hecip Tepe orası kale.
Eskinin kalesi miymiş burası Kamil?
Evet kale, orada kale var.
Kale var.
Var.
Çok güzel.
Peki Kamil, asıl buranın geçim kaynağı ne üzerine?
Kayısı, ka, eskiden hayvancılık vardı. Şimdi hayvancılığı yapan kimse de kalmadı. Birkaç ev ya var ya yok. Sadece inek e, işi falan yapıyorlar. Yani besi yapan da yok.
Kendi ev ihtiyaçları.
Ev ihtiyaçları için birer tane, herkeste birer tane vardır yani kalanların. O da yirmi otuz evde var, yirmi otuz evde de hiç yok.
Peki, peki şurada bir okul görüyorum. O okul mu acaba, ne o?
O cemevi, cemevi, cemevi o eski okul yeriydi.
Ha.
Köylüler, köylüler birleşti.
Ha.
Ee, belediyeler, belediyeler yardım etti. Ve yardımlaşarak e, cemevi yaptılar.
Cemevine dönüştürdünüz.
Evet.
Çok iyi.
Cenazeleri falan orada kaldırıyorlar.
Evet.
Herhangi bir yemek falan durum oldu muydu orada veriyorlar. Misafirlerini orada ağırlıyorlar. Yani gelen devlete ekranını falan.
Evet. Yani törenler, konferanslar, evet, cenaze, mevlüt gibi ibadetler hep orada yapılıyor.
Törenler, her şey orada yapılıyor. Mevlüt, her şey orada yapılıyor. Orada yapılıyor.
Tamam, anladım. Şu ileride bir köy daha var. O köyün adı,
O yukarı saza ait, yukarı saza ait e, Kavulgan e, şey Demirkoyak Mahallesi dedikleri yer.
evet. Demir,
E, Demirkoyak.
Demir Koyar.
Demirkoyak.
Evet. Az önce geldiğimde bir maden gördüm. Ee, bayağı dağı delik deşik etmişler.
Deveci madeni.
O ne madeni? Ee,
Deveci madeni demir çelik.
evet.
Demir, önce demir çelik çalıştırıyordu. Sonradan da özelleşti, Kolin çalıştırıyor.
Evet. Kolin şirketi.
Evet.
Peki. Ee, bize söylemek istediğin, ilave etmek istediğin bir şey var mı Kamil İkiz kardeşim?
Şimdi devletten Kolin'e geçtikten sonra Kolin'e, Kolin'de çalışan insanların geneli Hekimhanlı. Hekimhanlı. Yani çevreye de Kolin'in faydası olmaz, yoktur diyenler biraz abartır konuşur ama çok faydası var.
Yani çevredeki kişiler oraya işçi olarak, şoför olarak, kepçeci olarak.
İşçi olarak çalışıyorlar. Şoför olarak çalışıyorlar. Kamyonlar çalışıyor. Şirketler var.
Evet.
Yani kooperatif var. Kamyon kooperatifi var.
Yani doğaya zararı varsa bile,
Zarar, zarar olduğu kadar da faydası var.
yoksa işsizlik daha da önemli bir sorun olur değil mi?
E, tabii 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 Hekimhan'da, yani Hekimhan bayağı gelişen bir yer olmuş olur yani.
Peki. Teşekkür ediyorum Kamil İkiz.
Ben de teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ ol, var ol. Burası Hekimhan, Malatya iline bağlı bir ilçe. Dört tarafı dağlarla çevrili olan bir ilçe.
Evet, dört tarafı dağlarla çevrili. Şöyle bir üç yüz altmış derecelik açıyla her tarafı şöyle görüntülemeye çalışalım. İşte bakın şu korkunç dağlar. Evet. Hekimhan'ı çevreleyen dağlar. Dört tarafı dağlarla çevrili Hekimhan'ın. Burada da yeni yerleşim yerleri kurulmaya başlanmış. Özellikle deprem sonrası olarak. Hekimhan. Evet, bir daha seni görüntüleyeyim böyle. Herkes güzel bir şekilde görsün Hekimhan'ı. Kuş bakışı olarak.